Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Ayaz? Gel yanıma.
Kutu açacağız.
Kutu açılımı yapıyoruz. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce sizlere bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar, ben size abone ol diyorum. Abone olun diyorum. Ama siz hiç abone olmuyorsunuz. Arkadaşlar, neden abone olmuyorsunuz? Siz belki de bu videoları beğeniyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Direkt geçiyorsunuz arkadaşlar. Video izlenmesi böyle bir şey olmaz. Benim kanalımdaki videoların hepsini beğenirseniz, yani videolarımı beğenirseniz benim kanalıma abone olmalısınız. Neyse arkadaşlar, hemen videomuza başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, ürünlerimi birazdan göstereceğim. Bunlar. Arkadaşlar, şimdi ilk buna bakalım. Şöyle bu Ayaz'ın tabletinin şöyle çok güzel bir kılıf.
O benim,
Biz bunu ilk aldığımızda burasından böyle adamlar çıkartamamış. Bu yüzden de öyle bir şey olmuş. Şöyle bir kılıf. Gördüğünüz gibi. Sonra bu Ayaz'ın şimdilik. Sonra şunu açalım. Bu da benim kılıfım.
Yani yeni o.
Evet, daha bu yeni. Dün aldık. Ben de videosunu çekecektim. Arkadaşlar, aslında tam dün sayılmaz ya. 2 gün önce falan herhalde. Şöyle içi simsiyah. Üf. İçini ben size daha yeni gösteriyorum. Zaten kılıfı daha yeni göstereceğim. Gösteriyorum. Şimdi bunu da kapattık. Ve burada benim telefonumun kılıfı. Telefonumda hat falan yok yani. Ay yazıyor. Galatasaray'ın işareti var. 4 yıldız. Çünkü ben tabii ki çok yani ultra Galatasaraylıyım. Galatasaray'ı çok seviyorum.
Arkadaşlar, ben de Galatasaraylıyım.
Evet arkadaşlar. Sonra şurada şöyle. Hadi arkadaşlar, hızlı hızlı geçmeyelim ama en son açalım. Tabletime klavye aldık. Bunlara bağlayıp böyle güzel şeyler yapabiliyorsunuz. Sonra böyle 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 yapabiliyorsunuz. Çok güzel yani. Mesela böyle bilgisayara dönüştürebiliyorsunuz tabletinizi. Mesela bu kılıfla böyle şey yapıp bilgisayara böyle.
Yaptık yani. İşte bunu da buradan tabletinize bağlayabiliyorsunuz. Bakın şurada mavi ışık yani tabletinize bağlandı demek. Şuranın ne olduğunu ben de pek bilmiyorum. Sonra burada zaten bu W ama bu şu an yani gerek duymuyorum. Yani gerek duyacağım zamanlar da oluyor ama şu anlık iyi. Yani böyle tam böyle tableti kullanmak için iyi. Sonra bu. Sen ne yapıyorsun Ayaz?
Bir şey yapıyorum.
Sen de konuş, abone olun falan de.
Abone olun arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olun dedi. Şöyle. Bu da Ayaz'ın zaten. Biraz önce de göstermiştim. Şu da zaten benim göstermiştim. Ha, içi de böyle tırtıklı bakın. Şurada böyle bir şey var. Bunun ne olduğunu ben de anlamadım.
Abi burada 4 yıldız var.
4 yıldız. Evet. Şöyle burası tırtıklı. Şurada kamera bölümü var zaten. Bütün telefonlarda çizgili böyle Galatasaray işareti var.
Oyun kaşını. Oyun kaşını.
Hemen arkadaşlar hepsini gösterdim. Hepsini. Ve bu.
Arkadaşlar bakın, arkadaşlar bakın yeni oyuncak.
Ben bunu birazcık şuralarını yırttım.
Arkadaşlar bakın.
Niye arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Çünkü ben açmaya çalıştım. Sonradan aklıma bu videoyu çekmek geldi. İşte bu videoyu çekeceğim diye daha açmadım. Bandını ama çıkarttım yani. Böyle bir uzaktan baktım ama hiç içine falan bakmadım.
Arkadaşlar da bir şey gösterebilir miyim? Bakın yeni oyuncak.
Ama aslında arkadaşlar ben bunu bir kere kulağıma taktım yani. Çünkü ben çok merak ettim. O kadar merak ettim ki nasıl olacak, nasıl şey olacak diye. Şimdi açıyoruz. Bunu sizlerle açacağız. Dün, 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 dün. Burada arkadaşlar ilk önce baktığımdan önce burada renkler var. Sarı, mavi, pembe ve yeşil. Biz kırmızı rengini aldık.
Abi kırmızı.
Şurada da zaten gördüğünüz gibi.
Abi
Orada arkadaşlar evet bir dakika. Burada hani Apple'ların da AirPods oluyor ya, bu iPhone'sun. Yani Apple değil, iPhones 12 yani. 12 de çok yüksek bir seviyelerden. Şöyle O A O. Şöyle. Bakın arkadaşlar ışığına bakın. Yo. Aa, bunun ışığı yanmıyor çünkü şarj etmeyi unuttum. Kaç gündür şarj etmedim.
Arkadaşlar bakın yeni oyuncak. Biz bunu dışarıdan aldık.
Evet.
Çünkü sen yoktun.
Vardım. Ya, tamam Ayaz.
Ama ben görmedim.
Tamam Ayaz. Arkadaşlar şöyle gördüm.
Arkadaşlar kulaklığı şey yapınca tablet açılıyor bakın. Tabletimi de getirdim. Hani kılıflı falan şey böyle tam uyumlu olsun diye.
Arkadaşlar benim tabletim de burada var.
Arkadaşlar bir dakika. Şuradaki açılıyor.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Arkadaşlar açılmadı ama biraz önce gerçekten açıldı. Şurada zaten telefonum var. Kılıflarını birazdan takacağım. Hatta sizlerle takalım. Şu telefonumun kılıfını. Tabletimin büyüklüğü bu kadar. Arkadaşlar tabletim bu kadar büyük ki. Şurada Samsung yazıyor. Şöyle. Durun bekleyin açayım. Çok yani güzel bir tablet. Şuradan hemen şöyle yapayım.
Abi, bir şey düşünüyorum.
Arkadaşlar zaten benim AirPort'un şey kutusu Ayaz. Arkadaşlar zaten benim AirPort'uma kılıf falan almaya gerek yok. Onların da kılıfları var bilmeyenler için. Şey arkadaşlar işte kılıf falan yani almaya gerek yok zaten. Bu zaten şey yapabiliyoruz. Ayaz'dan. Şöyle. Burada da AirPort'um var. Kılıf almaya gerek yok tekrar söylediğim gibi. Burada zaten kırmızı kırmızı var. Şöyle. İşte böyle kapağı falan açılıyor. Yani kırmızı kılıf almaya kalksak zaten kendisi çok yaşar. Şöyle yaptık mı direkt kapandı ve ışığı da yandı. Neyse arkadaşlar durun bir dakika, şu Ayaz'ın tabletini de takayım. Hemen kılıfını.
Arkadaşlar benim tabletim çok küçük.
Ayaz'ın tableti de arkadaşlar Ayaz'ın tableti avucuma sığıyor baksanıza.
Minnacık. Ama burada bana sığıyor bak. Alıyorlar. Bak bak bak.
Evet.
Düşmüyor ki. O benim bu daha küçük.
Arkadaşlar Şunu da şöyle taktık mı? Cucucu. Al Ayaz tabletini.
Abi korkumdan minnacık.
Evet çünkü telefon. Al. Hello, hello.
Ha. Arkadaşlar, ben buna bakmadım. Bakın, bunun içinde Torima falan yazıyormuş, kullanım şartları. Çağrıyı reddetmek için birinci telefondaki kapatma hang up tuşu ile reddedilir. İkinci telefon çaldığında kulaklardaki arama başlatma bitirme tuşuna start. Arkadaşlar, değişik şeyler yazıyor. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben size kanalıma abone olun diyorum ama siz hala abone olmuyorsunuz. Arkadaşlar, ne olur abone olun. Arkadaşlar, ne olur abone olun, ne olur. Kanalımın benim hedefim 30 abone. 30 abone geçersem çok özel bir video gelecek. Hem de dışarıda.
Hani kutu açacaktık?
Efendim?
Hani kutu açacaktık?
Ne dedi?
Kutu, kutu.
İşte açtık kutuları. Neyse arkadaşlar, bu videonun devamına gelmesini istiyorsanız bu videoya 10 like ya da 11 like, 10 like geçerse bu videonun devamı gelecek. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlar artık abone olun ne olur. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerimi açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz diyorum. Mutlu kalın.